A Milli Futbol takımımızın Gürcistan maçı öncesinde Gürcistan Teknik Direktörü basın toplantısında konuşuyor.
Tarihi bir katılım, yarın da tarihi bir maç olacak ve rakibiniz Türkiye.
Your rival is Turkey, and what would you say about their strengths and weaknesses? How would you address? Thank you.
Ee, yarınki Türkiye takımının güçlü ve zayıf yanları ile ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Um,
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
the thing is, when you when you're Georgia, if you have to talk about the the strength of uh, the opponent, it can go for a long moment.
Gürcistan söz konusu olduğunda e, rakibin
Um, the list can be long. Um, you know, it's um,
rakibin güçlü yanlarından çok fazla bahsedebilirsiniz ve bu liste oldukça uzayabilir.
it's our first match, but it's also their first match. I'm sure they will have much more pressure than we have.
İlk maçımız olacak ama onların da ilk maçı, ilk maçı olacak ve iki takım için de baskılı bir maç olacak.
Um, the players, um, I mean, the Georgian, the Georgian players are, I think, ready for, for it, ready, as Guram said, ready for the fight.
Oyuncular açısından bakınca da yani Gürcü oyuncular bunun için hazırlar ve ben kendim adıma da söyleyebilirim.
Um, but, you know, if you start talking about the, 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 the strength of Turkey, um, I think it, we can stay here for, for a long time because they have a lot of good players uh, with great technical abilities.
Bu mücadele için hazırız. Ancak tabii Türkiye takımının, Türkiye milli takımının güçlü yanlarından da bahsetmek gerekir. Uzun süredir bu turnuvaya katılan bir takım, teknik ve taktiksel olarak çok iyi bir takım, çok kaliteli oyunculara sahip.
They try to put a lot a high rhythm in the pitch, uh, on the pitch during the match. Um, they project themselves uh, very good offensively, and yeah, it's going to be a great challenge for us.
Hem saha içinde ve saha dışında duruşları olan oyunculara sahip. Ve bizim için çok önemli bir e, mücadele olacak yarın akşam.
Yes, at the very bottom, please.
Hi, it's uh, Steve from the from the A P. Um, it's just a question for Guram. Um, can you give us a flavour of the frenzy back home in Georgia about what's gonna happen tomorrow?
Sorum size Guram.
Like, how big is this back home? What, what's actually going on at home? Now, I've heard that uh, a, a moped driver's delivering a big flag to you in the train out there.
Ülkenizde yani Gürcistan'da yarın akşamki maçla ilgili nasıl bir yankılanma var?
Is that part of the sort of frenzy that's, that's going on back home?
Um, the, you know, energy in, in a country, it's like football energy.
Bundan biraz bahsedebilir misiniz? Yarın bu ülkenizde nasıl yansıyor, yankılanıyor?
Like people are,
Ee, ülkemizdeki futbol enerjisi, yani Gürcistan'daki insanların şu an futbolla yatıp kalktıklarını söyleyebilirim ve bugüne kadar ge- gelirken gösterdiğimiz başarılar herkesin dilinde,
people in Georgia, like only talk about the, the football and then the achievement we achieved, and this, this energy, it's crazy. Like the guy drove with the scooter uh, for four thousand kilometers to deliver the, um, the flag, and it was nice message on it.
yaklaşık bir hatta bir bir taraftarımızın dört bin kilometre mesafeden skuterla gelerek bir mesaj verdiğini duydum ve bu bize inanılmaz mutluluk veriyor.
And um, yeah, it's, it's we are really just really proud to be here, um, and we want to show that we will, we will we deserve to be here. And um, that energy what country has, it, it gives like really good boost of uh, to us, and yeah, it's, it's a great, great um, achievement for us.
Burada olmayı hak ettiğimizi düşünüyorum ve bu enerjinin, ülkenizden gelen böyle bir desteğin, böyle bir enerjinin sizin için inanılmaz bir motivasyon kaynağı olduğunu söyleyebilirim ve bizim için büyük bir başarı gerçekten.
მოგესალმებით, მადლობა რომ აქ ვართ, გვაქვს საშუალება რომ ახლა ემოციები მივიღოთ. წარმატებები პირველ რიგში ხვალ შეხვედრაში, თუ შესაძლებელია კითხვა რომ დავსვა ორივე მხარისთვის.
Bizi buraya getirdiğiniz için tekrar teşekkür ederiz ve bize bu duyguları yaşattığınız için yarın akşamki maç için size başarılar dilerim.
იცით, არ არის საქართველო ფინანსურად გამორჩეული ქვეყანა, ყველასთვის არ არის ხელმისაწვდომი, ვთქვათ, მაღალი შესაძლებლობა.
İki tarafa da, hem hocaya hem size sorum var. Bildiğimiz gibi Gürcistan milli takımı finansal olarak çok güçlü bir takım değil
ძალიან ბევრმა ქართულმა მოიკლო, ვთქვათ, ბევრი რაღაც, რომ ხვალ აქ ყოფილიყვნენ, ძალიან ბევრი ვიქნებით.
ve birçok Gürcistanlı taraftar buraya, Almanya'ya gelip takımlarına destek verebilmek için e, ekonomik olarak bazı fedakarlıkta bulundular.
რა იქნება თქვენი მესიჯი ქართული ხალხისთვის, რომელიც ეცდება, რომ მრავალრიცხოვან თურქეთის ნაკრებთან გაგრძნობეთ, რომ ჩვენ ვართ ძალიან ბევრი და არ უნდა გვაქვს გულშემატკივრობა. მადლობა.
Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz? Gürcü, Gürcü taraftarlara mesajınız ne olurdu?
Um, but the message to the to the to the Georgian people who came here and or who will come here tomorrow, um, but also all our fans in uh, in Georgia who couldn't come.
Buraya Avrupa Şampiyonası'na Almanya'ya bizi desteklemeye gelen Gürcü taraftarlara ve gelemeyen Gürcü taraftarlara da, yani Gürcistan'da kalan Gürcü taraftarlara da şunu söylemek isterim, şu mesajı vermek isterim.
Um, you know, if you're here or if you're in Georgia, but if you um, if you stand behind the team, um, if you stand behind the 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 group, behind the federation every day, you know, in uh, here being in the stadium or in, in the social media or everywhere, you know, it's a, it's a support that the players can can really feel, and uh, and for that we we are very grateful um, because we have
Eğer takımınızın arkasında durursanız, eğer bu kadronun arkasında ve federasyonun arkasında durursanız, hem sosyal medyada hem stadyumda onları desteklerseniz, oyuncuları, takımı desteklerseniz, biz de size gerçekten müteşekkir oluruz ve sizin varlığınızı burada hissetmek bize çok fazla güç verir ve inanılmaz bir e, turnuva geçirebiliriz.
fans who sometimes have sometimes a bit lack of passion, uh, but they are absolutely fantastic fans.
No, there, there was a question to, to the, the captain.
Hepiniz gerçekten çok özel taraftarlarsınız.
Evet, şimdi ana haber bültenine devam ediyoruz. Fenerbahçe'de yeni sözleşme önerilen Batshuayi'nin kararına göre forvet transferinde bir yol haritası çizilecek.